Oo Bekir. Yeni takım yakıyor.
Özel yemeğe özel takım.
Yıl dönümü falan mı var bugün?
Yok, sadece iş yemeği diye biliyorum ben.
Ne bileyim bir telaş var. Anlamadım.
Yok. Hadi iyi akşamlar.
Adem, buralar sana emanet.
İyi geceler.
Bekir, hadi. Çok güzelsin bu akşam. Zaten sana deli gibi aşıktım. Bir kere daha aşık oldum.
Teşekkür ederim. Adem gelmiyor mu?
Bekir bizimle bu akşam. Boğaz'daki mekana mı gidiyoruz Bekir?
Aynen Timur Bey.
Hangi mekan?
Neden diye bir mekan.
Daha önce hiç duymadım.
Hayırdır? Meraklandın?
Senin ortakların meraklandırdı. Her şey böyle gizli saklı olunca.
Haklısın hayatım.
Rasim abi. Yasemin mekana atar atmaz geçeceğim ben. Bir dakika mesaj geldi arkadan. Evet tamam geldi, ben geçiyorum. Haber edeceğim. Eyvallah. Hayatım ben çıkıyorum. Rasim abi çağırdı.
Yarım saate buluşalım mı? Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun.
Fatma, senden bir şey istesem.
Tabii.
Benim bir yarım saatlik işim var. Hemen gidip geleceğim. Sen Ece'ye bakar mısın o sırada?
Hayırdır kızım? Gece gece ne işiymiş bu? Söyleyelim Fatih'e, Fatih halletsin.
Yok, benim kendim gitmem lazım.
O zaman Fatih götürsün seni.
Tamam, benim işim bitmişti zaten, ben bakarım.
Hah, çok sağ ol. Bu anahtar. Kapıyı açarsın, girersin. Ece odasında oynuyor. Zaten geleceğini biliyor.
Tamamdır, merak etmeyin siz.
Çok sağ ol. İyi akşamlar.
İyi eğlenceler.
Hayatım.
Timur Bey, Yasemin Hanım hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Organizasyonu kim yapmış?
Yurt dışındaki ortaklarımızın buradaki organizasyonları düzenleyen özel bir ekibi var. Onlar mekanı seçerler, sonra bana haber verirler.
Ya Abdullah'la da mı böyle tanıştınız?
Buna benzer bir yemekte. Ama yeni ortağım üst düzeymiş. Öyle dediler.
Umarım onun ortaklığınız daha uzun süreli olur.
Göreceğiz.
Hiç bu kadar gizemli bir yemeğe çıkmamıştım seninle.
Hoşuna mı gitti?
De heyecanlandım biraz.
Yeni ortağın nasıl biriymiş peki? Anlatsana biraz.
Aslında ben de çok bilmiyorum. Seninle beraber tanışacağım. Ama bildiğim kadarıyla uzun süre yurt dışında yaşamış. Bir de deneyimli dediler. Ama göreceğiz.
Abdullah yerine geldiğine göre. Ay onun kadar sevimsiz değildir değil mi?
Umarım.
Niye geldik buraya? Parayı mı getirdin yoksa?
Ben o parayı bulamam Ferda. Lütfen anla beni. Sırrım ortaya çıkarsa yok olurum.
Kızım sen beni buraya dertleşmeye mi çağırdın ya? Ha? Bul buluştur, sor soruştur birilerinden. Bana ne?
Buna izin veremem.
Ne saklıyorsun sen orada?
Hiç.
Ver, ver, ver bakayım şunu bana ver. Ver dedim sana.
Hayır, hayır, hayır.
Ver dedim.
Bu ne Nevin ya? Mutfaktan mı buldun bunu? Aferin kız sana, aferin. O mahalleden hiç değilse biraz cesaret öğrenmişsin, aferin. Ama Nevin'cim, bunu taşımasını...